İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında Yüksek Seçim Kurulu üyelerine hakaret ettiği gerekçesiyle açılan davada karar açıklandı. Davanın son duruşması İstanbul Kartal'daki Anadolu Adliyesi'nde gerçekleşti. Adliye çevresinde geniş güvenlik önlemleri vardı. Duruşmayı çok sayıda milletvekili izledi. Savcı İmamoğlu'na 4 yıl 1 aya kadar hapis cezası verilmesini ve TCK'nın 53. madde kapsamında ceza uygulanmasını istedi. İmamoğlu hakkında 2 yıl 7 ay 15 gün hapis cezası verildi. Duruşmaya katılmayan İmamoğlu karar açıklanmadan önce Twitter hesabından yaptığı paylaşımda karar ne olursa olsun kah sevincimizi, kah irademizi göstermek adına herkesi saat 16'da Saraçhane'ye davet ediyorum ifadelerini kullandı. CHP İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu da Saraçhane buluşması için çağrıda bulundu. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener ise yine Twitter'dan yaptığı açıklamada Ankara'dan yola çıktım. Saraçhane'de görüşürüz dedi. Binlerce kişinin katıldığı Saraçhane mitinginde İmamoğlu ve Akşener halkı beraber selamlayıp birer konuşma yaptılar. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu gelişmeler üzerine Almanya'nın başkenti Berlin'deki temaslarını yarıda kesip Türkiye'ye dönme kararı aldı. Altılı Masa liderlerinin İmamoğlu'na verilen cezaya karşın İstanbul'da buluşacakları açıklandı. Yaşananların ardından ortaya birden fazla dejavu çıktı. Erdoğan yıllar önce okuduğu şiirden sonra siyasetten men edilme cezası almış ve bu politik kariyerinde büyük sıçrama yaratacak şansa dönüşmüştü. Oysa yakın çevresindekiler bile süreci okuyamamış, sen hayal görüyorsun demişlerdi. Kazanma hırsı ve kaybetme korkusundan kendi gerçeğini bile anımsamayan AKP'li Cumhurbaşkanı Erdoğan, İmamoğlu'nun önünü kesmek isterken istemeden de olsa ikinci kez önünü açtı. Saray rejiminin bu ölümcül hatası İstanbul seçimlerinden sonra tekrar büyük bir mağduriyet yaratılan İmamoğlu'na kalıcı bir yol açtı. Erdoğan şiir okumuştu. Böyle giderse Ekrem İmamoğlu'nun mani söylemesine bile gerek kalmayacak. Erdoğan kişisel ihtiraslarına öylesine boyun eğiyor ki halkı çok iyi tanımasına rağmen gerçeği de kaçırıyor. Türkiye mağdurun ve hakkı yenenin peşinden gider. İnatlaşanı kim olursa olsun hafızasından siler. Erdoğan'ın mazisini bile unutup yaşattığı dejavuları bir başka lider Kemal Kılıçdaroğlu zamanlama hataları konusunda yaşatıyor. CHP liderine sıkça soruluyor olmaya başlayan sorulardan biri neden şimdi? Mesela türban konusunda ya da tam da İmamoğlu'nun davası kapsamında. Berlin kaçıyor muydu?
Her istediğini yargı eliyle yapmayı adet edinen tek adamın mahkemelerinden çıkacak karar sürpriz mi olacaktı? Bu olasılık neden göz önünde bulundurulmadı? Hiç gitmemek, iptal etmekten daha kolay değil miydi? Sorulara cevap aranırken CHP liderinin Saraçhane'de olmaması kamuoyu tarafından çok yadırgandı. Biri maziyi, biri bugünü unutunca günün kazananı Ekrem İmamoğlu oldu. Bir klişeyle bağlamak uygun olabilir. Şimdi Erdoğan tarafında da altılı masada da kartlar bir kere daha karılacak. Türkiye siyaseten daha karışık, daha sürprizli ve daha enteresan günlere gebe.